Where'd you find?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Atakan ve <clears throat> pardon, bugün sizlerle Grid 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizlerden çok özür dilerim arkadaşlar. Bu iki bölüm elimde depoydu, bozamazdım. Biraz çok enteresan bir şey olmuş. Ben dikemden oldu diye düşünüyorum. Şu anda Fraps ile alıyorum kaydı, bakalım neler neler olacak. Kariyere gelelim. Kariyerden devam ediyorduk biliyorsunuz. Promo yapacağım ya. Bundan bir öncekinde kaybettik. Bu araba geçiyorsun da puan kasıyorsun, zaman zingo falan filan.
Overtake is all about passing the dedicated event cars as quickly as you can. Each pass is worth a chunk of points, but you'll get more points the faster you can get from one car to the next.
Güzel bir şeyler diyor.
Remember, keep one eye on the road and the other on the traffic.
Aa, aynı bunu mu? Ben bunu açmamıştım ki kanka. Ama ben bunu açmadım. Ya vallahi ben bunu açmadım. <laughs> Gördün mü? Şimdi bak sen dalgaya şimdi. Ver charger'ı. Tabii ki de vereceksin charger'ı bana. Getir. Bakalım görelim bir. Bakalım. Freestyle X X o yazan .com'un site işte ya. Adam hasta etmeyin. Bakalım, bekliyoruz. Gördün mü şimdi nasıl yapacağız biz burayı? Onda da uğraştık. <sighs> Bana ne oğlum bunlardan? Geç bana bunları ya. Boş laf yapıyorsun şu an bana sadece. Valla ben ara gaz vermek istiyorum, hadi. Hadi be. Oyunun özetini geçti sanki anasını satayım. Kanka bunun geçme tuşu yok mu Allah sen? Ha, ben kırarım vallahi, bir şeyler kırarım ben şu an. İlla sövdürecek kendine ya. <gasps> Bu video 8-9 dakikalık kısa bir şey olacak arkadaşlar. Bu oyunu kazanırsak bitecek, kazanmazsak devam. Hop, selamun aleyküm. Mouse görünüyor mu acaba size? Şöyle çekeyim de mouse'u dışarı. Bakalım. Şimdi hatırlarsanız bu arabaları geçip puanlar topluyorduk. Böyle mesela. Çarpma sana bana şer kinatı şeker. Hadi bakalım.
Ama çarptım ben. Aga çok dikkat lazım burada ya. Adam 22.000 puanı nasıl yapmış ya? Bu arada ayarlayamadım şeyi. Konsolu. Yoksa bir PlayStation kolu vardı bende. O kolla oynayacaktık da daha iyi oynar olur diye düşüncesiyle tanımadı ya. Makina da tanımadı arkadaş. Makina. Baba makina ateş ediyor ama Oo, motoru kırmışız da biz kaputu. Bak şimdi geliyoruz. Hadi bakalım. Efsane geçtim. Hocam selamın. Aa. Şerefsiz. Dur bakayım. Şu arabanın duruşuna baksana be. Yok ki yine geçemedik biz. Adam 30 bin 40 bin yapmıştır şimdi. Tamam hadi 300 düşecekti. Şu 200'ü şundan alsak bari be. Al işte. Collision oldu. Yok ki önümde hiç araba yok. Sen onu saysan da fayda yok yani önümde araba olmayınca. Al işte. Öbür adamın kaç yaptığını görebiliyoruz mu? İkinciyim şu anda zaten mantıken. Demek ki o benden yüksek puan yapmış. Hadi bakalım şurada bir 400-500 kasar mıyım? Şer. Hocam küfürlüksünüz, yemin içiyorum. Yemin içiyorum küfürlüksünüz. 14.300 points ne? Aga bu oyunun kolayı zoru falan yok mu be ya? Al işte. Collision'ına seveyim yani. Böyle bir collision'ı sevmek lazım zaten ya. Aga yok mu? Şunun kolay easy measy lemon crazy. İlla bana restart çektirecekler değil mi? Hadi bakalım. Bak şimdi güzelce oynayalım. Yok değil mi? Drift atınca bir şey de olmuyor. Adam solladı ki, ne ara solladı ki? Yok, öbür adamlar bildiğin ona çalışıyor şu an ya.
Bakalım. Şimdi arabaların yanından çarpmadan geçebilirsek puanın anasını belleriz diye düşünüyorum. Mesela şunun gibi. Çarpmazsam buraya da çok süperim. Yeah ney? Daha ikinciyiz düdük. Yeah ney? Niye çarpıyorsun kanka? Çarpmandaki sebep neydi senin? Hala ikinciyim ya. Aha birinci miyim lan ben şu an? Yo değilim, hala değilim. Ama hadi lan şu anda çok pis kastım Faruk abi ya. Faruk eczanesine de gideceğim. 1100 points. Anlamadım. Ben şu an ondan yüksekte miyim ki? Hala ikinci sayıyor beni orada ama. Neye dayanarak ikinci sayıyor? O da önemli. <laughs> Acaba vitesi burada manuel mi yapmak gerekiyor? Vitesi manuel yapmak gibi bir özellik yoksa. Yok kanka yine normalden fazla yaptım da iyi yaptım şu anda da. Hadi la. Ana! Hızlı gideceği tuttu düdüklerin. Oho. Lan! O 600 puan birden kastım. Dur bakayım 500'den sonra bunların yanında yürürsem daha. Ya! Kardeş. Gerçekten çok şu an kıl oldum biliyor musun? Bak şunları şöyle açıktan alırsam. Aha birinciyim. Faruk abi birinciyim. Faruk eczanesi gibiyim şu an. Ah be. Kanka yapmayaydın onu, çok iyiydi. Geçildik değil mi? Aynen. Şaşırmadım. Oğlum. Lap kaçtı? Şu an sonuncu tur. Çabuk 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 sonuncu tur. Bitişe geliyorum. Şu arabalardan biraz geçersem düşünüyorum ki birinciliği yakalarım ha. Ha dost. İkinci oldum. Kaç puanla? Kaç puan farkla? 100'lük 200 bir fark koyarsam vallahi 400-500'lük fark var, iyi mi?
500'lük fark var. Ben o kadar uğraştım Allahsız. 500'lük fark var. Saat kaç? Hadi bir daha bir deneyelim. İnşallah hard diskli olmaz. Fraps biraz fazla şey yapıyor ya. Adını sen söyle. Hafıza kartı ne? Hard diskten yer kaplıyor. Sakin oynayacağım. Görüyor musun kanka Tofaş mantığı ya? Allahsız. Ne var orada yavaşlanıp daralınacak ha? Lan! Bak şimdi aga. Kaç puan onu da görsek onunkini? Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Yemin ediyorum sinir oldum şu an abi. Biraz fazlasıyla sinir oldum hatta. Oh oh. Arka arkayız. Of of. Lan! Allahsız. Senin Allah'sın. Allah'ınız yok mu lan sizin? Ha, Allah'ınız yok mu? Allah'ınız yok mu lan sizin? Aha. Geniş alacağım lan burayı da. Tamam, ben buradan 400'den yardırırım herhalde. İnşallah. Çünkü bunlar bok. Ah be! Makasa giriyordum hocam. Hocam selamünaleyküm deyip makasa giriyordum. Çok bağırıyorum ya. Hoppa. Hocam selamünaleyküm. Tamam durun lan. Aa. Yok, bu yarış GG, bu videoda bu yarışta biter. Zaten ben artık bu yarışı video sonunda geçeceğim. Yapacak hiçbir şeyim kalmadı artık. Hadi bakalım şuradan bir combo yapar mıyım? Hı? Genişten alalım. Çünkü siz dar dönüyorsunuz. Tamam sen ama çarpma hoca. Aha birinciyim. Hocam selamun aleyküm, 7200 puan. Çok pis heyecan yaptım şu an. Siz de yaptınız mı? Kankiler. Ama bir şerefsiz. Ama ben geçeceğim şu an.
Niye de öyle bir şey oldu? Niye öyle bir şey yaptın? Lütfen geçme beni kanka bak. Lütfen geçme, geçme lan. Geçme lan, geçme. Yeter. Ben böyle oyuna tükürüyorum. Kaç puan? Bu kesin 8200 300. <laughs> Delirmemek elde değil. Delirmemek elde değil. Böyle yani çıldıracaksın böyle. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Neyse arkadaşlar, bu yarışı bitiremedim. Bunu ben videoda halledeceğim ama bu şerefsizi tokatlayacağım. Ben alıştım buna var ya, böyle ta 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 koyacağım buna. Ta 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 koyacağım buna. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.